Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Doktor Tedros Adhanom Ghebreyesus, Dünya Sağlık Örgütü'nün Cenevre'deki merkezinde video konferans yöntemiyle basın toplantısı düzenledi. Toplantıda yüz otuz ülkede koronavirüs aşısından henüz tek bir doz bile uygulanmadığını açıkladı.
Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Doktor Tedros Adhanom Ghebreyesus, Dünya Sağlık Örgütü'nün Cenevre'deki merkezinde video konferans yöntemiyle basın toplantısı düzenledi. Toplantıda yeni tip koronavirüs aşısı uygulamalarının dörtte üçünün sadece küresel gayri safi yurt içi hasılanın yüzde altmışını elinde bulunduran on ülkede gerçekleştiğini belirterek, iki buçuk milyar nüfusu olan yaklaşık yüz otuz ülkede henüz tek bir doz uygulanmadı dedi. Covid on dokuz aşılamalarında sağlık çalışanları, yaşlılar ve ciddi hastalıkları olan kişilere öncelik verilmesi gerektiğini vurgulayan Ghebreyesus, küresel olarak aşıların sayısı rapor edilen vaka sayısını geçti. Bir anlamda bu iyi haber ve bu kadar kısa bir zaman diliminde dikkate değer bir başarı diye konuştu. Aynı zamanda küresel çapta Covid on dokuz aşılarındaki adaletsiz erişime dikkati çekerek, dünyada şimdiye kadar uygulanan aşıların dörtte üçünün küresel gayri safi yurt içi hasılanın yüzde altmışını elinde bulunduran sadece on ülkede gerçekleştiğinin altını çizdi ve salgına karşı tüm dünyada eş zamanlı mücadele verilmesi gerektiğini vurguladı. Aksi takdirde başlangıç noktasına dönebiliriz uyarısında bulundu. Küresel Aşı ve Aşılama Birliği Covid on dokuz aşıları küresel erişim programı kapsamında iki bin yirmi birin ilk altı ayında yoksul ülkeler için en az üç yüz otuz yedi milyon doz Covid on dokuz aşısı tahsis edildiğini bildirmişti. COVAX kapsamında yüz kırk beş civarındaki yoksul ülkede nüfusun yüzde üç virgül üçünün bu yıl ortasına kadar aşılanması hedefleniyor.